Heh, şu motorun kablosunu taktık mı? Tamam anne değil mi? Bitti. Her şey bitti değil mi? Hazır araba.
Oğluş, bu araba öyle bir hazırlandı, öyle bir hazırlandı ki bugünkü yarışta bir milyonu almak için sonuna kadar var mısın benimle?
Varım anne.
İşte bu be, işte bu. Biz yaparız. Oğlumla birleşirsek, yan yana gelirsek bir milyon ödül bizim olacaktır. İnanıyorum, inanıyorum. Hem sana inanıyorum hem de bu altımızdaki arabaya inanıyorum. Atla oğluş, atla. Yarışa başlayalım bakalım. Görsün yollar, araba görsün, araba görsün. Geliyor yolların kralı. Evet, yarışın galibiyetini alacak kadın geliyor. Açın yolları, açın, açın, açın.
Anne bu arabayla kazanabilir miyiz acaba ya?
Oğluş, nasıl bir soru bu böyle? Acabası da ne demek? Kesinlikle kazanacağız diyeceksin. Ne diyecek misin?
İnşallah, inşallah kazanırız.
İnşallahı yok, İnşallahı yok. Ne diyorsun? Biz bu yarışı kazanırız diyorsun.
Tamam. Biz bu yarışı kazanacağız.
Evet, kazanacağız. Şimdi arkadaşlar, bugün süper kahramanlar toplanıyor. Bütün kahramanlar en özel güçlerini göstermek için en güzel araçlarını seçtiler ve sokak yarışına çıkacaklar. Evet, biz de onlardan birisi olaraktan şu toplantıya katılıyoruz ve ilk, ilk kazamızı yapmış bulunmaktayız. Hadi bakalım, bu nazar boncuğumuz olsun diyoruz ve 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 bu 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 yarışa evet ilk biz varız diyoruz.
Anne. Batman'in arabasına bak.
Bakıyorum oğluş, bakıyorum bakıyorum. Sen hiçbir arabadan korkma. Ne kadar güzel olursa olsun sen ananın şoförlüğüne güven oğluş.
Tamam anne, tamam. Güveniyorum sana. Evet. Aa, Süpermen abim Şimşek McQueen'le işbirliği yapmış.
Yapsınlar oğluş, yapsınlar. Şimşek'le de yapsın, istediğiyle de yapsın, isterse Messi ile yapsın, isterse Ronaldo ile yapsın. Ben bugün bu yarışı kazanırım.
İnşallah kazanırız. Şimdi yayınlayalım bakalım yarışı. Ee, Venom birazcık geride başladı.
Evet, Venom geride götürüyor. Evet, Süpermen, Süpermen şu anda geride kaldı ve Venom hızlıca önüne geçtikten sonra Süpermen'i geride bırakıyor ve Süpermen bu yarışı sonuna kadar götürecek gibi duruyor. Bayağı iddialı götürüyorlar şu anda. Kim birinci olacak bakalım. Bakalım, izleyelim. Hadi, hadi, çok güzel değil mi? Şu sahne çok güzel. Yan yana gittiklerinde ilk önce kim varacak diye insan böyle heyecan yaratıyor. Ama güzel, güzel heyecanlar bunlar. İzleyelim bakalım. Süpermen çok güçlüyüm dedi. Venom'u geçebilecek mi Süpermen? Venom önde. Venom Süpermen'i bekliyor. Geçmiyor. Yine de geçmiyor. Evet. Evet, bakalım, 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 bakalım.
Süpermen geride kaldı. Venom önde gidiyor. Venom bu yarışı bitirecek gibi duruyor. Evet. Hadi Süpermen.
Ha, şey bitti iş. Venom kazandı.
He, burada mıymış kilometre? Burası mıymış bitiş noktası?
Ha, burası. Unuttum ben sana söylemeyi.
Anladım. O zaman evet, Süpermen kaybetti. Venom kazandı. Şimdi Hulk'la
Örümcek Adam.
Örümcek Adam yarışa başladı ama Örümcek Adam ilk duvara çıkışını yaptı. Herhalde oradan biraz gaz yükledi kendisine. Arkasından durmadan yoluna devam ediyor. Hulk yetişebilecek mi? Hulk'un ağırlığını araç taşımakta zorlanıyor. Araç onu taşırken gaza basamıyor. O da ne yapıyor? Sporta basıyor ve hızlanıyor. Bakalım Hulk örümcek adama yetişebilecek mi? Örümcek Adam hızlı bir şekilde yoluna devam ediyor. Durmuyor, durmuyor, durmuyor. Evet, devam ediyor. Örümcek Adam bu yarışı kazanacak gibi duruyor.
Hadi bakalım. Hadi. Son.
Evet, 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 evet geldiler.
Geldi. Geldi.
Hadi örümcek adam, Hulk geçti ve Hulk örümcek adamı geride bırakarak yarışı kazananlardan oldu.
Hop, örümcek adam geçti.
Güzel. Örümcek Adam sen durmayacaktın, durmayacaktın. Bu yarışta durmak yok. İzlemek yok, arkaya bakmak yok.
Örümcek Adam kazandı.
Yanlışını orada yaptın. Hayır, örümcek adam değil. Bak, bitiş noktası burasıydı.
Hayır hayır, o çizgiyi geçti.
Hulk geldi.
İlk örümcek babam geçti çizgiyi.
Hadi ya, ben yanlış izlemişim o zaman.
Evet evet, o beyaz yerin başlangıcında bitiyordu.
He, anladım. Şimdi kim var yarışta dersin?
Şimdi de Joker'le Garfield var. Aa.
Garfield ne yapıyorsun? Duvarlara çıkıyorsun. Bunlar biraz kazalı yapacaklar gibi duruyor yarışı. Evet bakalım izliyoruz. Hadi söz sende.
Ford G T, e, Joker, e, Tesla Model S'te Garfield derken American Mustang G T e, Tesla'ya geçti. Elektrikli arabayı geçti. Joker kullanıyordu G T'yi. E, bu G T de iki bin yirmi arkadaşlar. Ford Mustang G T. Bakalım kim geçecek? Zaten kazanan belli oldu ve Joker geçti.
Evet, Garfield her yarışmada sonuncu olmayı seviyor. Anca benimle yarışınca birinciliği oynuyordu. Evet, bugün benimle yarışamadığına göre of, fena vurdu örümcek adamın arabasına, tutamadı, frenleri tutmadı.
Ala, ay, of.
Kamyonu boşalmış fren gibi girdi yani, freni boşalmış kamyon gibi girdi, tersinden söyledim.
<laughs>
Evet, dünkü sorumuz günün sorusunu doğru cevaplayan arkadaşa çok teşekkür etmiştik. Evet, o zaman günün sorusu gelsin mi arkadaşlar?
Şimdi benden gelsin. Tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan çıkar derken biz ilk önce çıktık. Evet.
Evet, biz yollara çıktık ve
Yani Batman
Ve, ve ben bu yarışı geçerim. Batman'i arkamda bırakır. Evet, yolu kaparım. Azıcık gitsin o, azıcık yolu görsün. Arkasından izle ve gör, izle ve gör. O şu anda mutluluğunu bir yaşasın. Bak ben şimdi kendimi öne atınca nasıl gidiyorum. Bak ben demiştim sana. Ben öne attıktan sonra o bana daha yetişemez, yetişemez. O sakın stres etme. Beni de strese sokma. Aa, çok büyük kaza yaptım ya.
ne yaptın?
Tüh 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 tüh.
Anne geçti ya.
Ya of, buradaki buradaki yolu kestiremedim oğlum. Kestiremedim ya, lanet olsun ya. Lanet olsun, beni mi bulur bu kavşak ya. Of of, geçti görüyor musun ya? Kaybettik yarışı.
Tüh be.
Ya ben bu arabayı yakarım. Bu arabayı yakarım, bu yolu da yakarım.
Yok yok yapma. Neyse şimdi ikinci turlara geçtik. Kazananlar yarışacak şimdi de.
E ben kaybettim.
E, biz sonuncu olalım o zaman. Neyse örümcek babam vardı ha.
Ama ben kaybettim ya. Bu bana yapılır mı? Hayır ya, hayır. Ben çok iyi hazırlanmıştım bu yarışa.
Ama anne gerçekten biz de şu gelen arabaya bak, bir bizim arabaya bak.
Oğluş tamam tamam. Parayı kıyacağım. Gideceğim, arabanın en kralını alacağım en sonunda.
Tamam. Yarın alalım o zaman.
Evet, gideceğim alacağım. Bak gör, kimsede olmayan arabayı getirecek miyim, getirmeyecek miyim?
Şu arabaya bak ya. Şunun güzelliğine bak.
Tamam oğluş, tamam tamam, sen hiç merak etme. Artık sette bile durmayan, kavşakta bile çarpmayan araba bulacağım ve getireceğim. Sen hiç merak etme.
Yalnız örümcek babamın arabası da çok güzel ha. Şuna baksana. B M W. Ama böyle konsept model yani böyle.
Evet, şu anda kazanan yarışmacılarımız son turu yapacaklar. Bakalım şu anda yarışmada en iyi kazanan bir milyon ücret alır. Bari örümcek adam alsa da güzel bir araba alsam kendime. Evet, ilk yarışmacılarımıza söylüyoruz.
Başladı.
Evet, yarış başladı. Bakalım birinciliği oynayacak kişi kim olacak? İkinci turda birinci turu geçen yarışmacılarımız ikinci turda karşılıklı yarışıyorlar. En iyi olanlar yarışıyor şu anda. Joker'le evet Batman karşı karşıya.
Batman.
Bakalım en iyi yarışan kim olacak? İzleyin ve görün. Bunlara ne oluyor böyle? Sağlı sollu dönüş yapıyorlar. Evet, görüyoruz, izliyoruz ve yarışmayı kim götürecek önde? İzleyin, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan, iki yüzü gördü araç. Güzel gidiyor, güzel gidiyor önde.
Joker.
Evet, Joker önde götürüyor. Batman arkada kaldı. Bakalım Joker Batman'i geçebilecek mi?
Batman Joker'i geçti.
Evet, Batman Joker'i geçti. bir milyon para az değil oğlum. bir milyon neler alınmaz ki? Ev alınır, araba alınır, yat alınır, kat alınır. Evet, sana bir sürü oyuncak alınır. Daha neler neler alınır. Bana da bir tane villa alınır.
Evet.
Ve kazanan arkadaşlar gördüğünüz gibi Batman.
Evet, Batman ilk turda yenmişti. İkinci turda yeniden yendi. Joker geride kaldı.
Maalesef Joker, maalesef demeyeceğim ama Joker hata yaptı. Aha. Şimdi de Örümcek Babam, Örümcek Babamla e, Venom var. Bakalım hangisi kazanacak. Bak bak Örümcek Babama bak şimdi.
İzliyoruz. Örümcek Adam, haydi yaparsın sen. Sen yaparsın. Sen bu işin ustasısın. Sen benim kocamsın. Sen benim aslanımsın. Sen var ya, sen yollara of hadi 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 durmayacaksın. İzlemeyeceksin kesinlikle. Bak hızını kesme. Kesme örümcek adam, acıma acıma, bunlar oyun oyun demiştim sana ya. Durma dedim sana. Kesinlikle acıma. Hadi hadi bas bas bas. Hadi bakalım, bekliyorum seni, açtım kollarımı. Haydi bakalım, benim için, oğlumuz için, villamız için, arabamız için. Hadi güzel bir tatil için bu yarışı sen kazanırsın örümcek adam. Hadi hadi bas arabanla, iki yüz seksen üç yüz elliyi görsün o araba. üç yüz elliyi görsün, yansın lastikler. Bizim için, evet, seni takip eden bütün izleyiciler için sen bu yarışı kazanır mısın? Evet, kazanırsın demiştim işte.
Kazandı.
İşte örümcek adamın adının, evet, şanını gördünüz, gördünüz, gördünüz. Hepiniz de şahit oldunuz. Ben boşa, ben boşa söylemem.
Oo.
Ben dedim mi kazanır. Evet, örümcek adam kazandı. Güzel.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün Batman ve Örümcek Adam e, sokak yarışını, değil mi, otoban yarışını kazandılar. İkisinin de arabaları çok güzel. İkisinin arabaları da daha fazla eder. E, bir milyon bir milyon T L kazandılar.
Evet, benim bir sonraki yarışmada kiminle yarışmamı istiyorsunuz? Ve ben çok güzel bir araba getireceğim. Sizin söylediğiniz kişiyle, en iddialı kişiyle ben yarışacağım. Yorumu size bırakıyorum. Abone olup like atmayı, yorumlarınızı yazmayı unutmuyorsunuz. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.